Nasılsın kızım?
İyiyim anne. Hem de çok iyiyim.
Bu işlediğinin ne olduğunu biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii. Yatak örtüsü. Şükür bitti.
Murat'la o kızın düğünü için. Yani Davut Ağa'nın kızı.
Orası hiç belli olmaz anne. Hiç belli olmaz.
O ne demek şimdi?
Babam geldi.
Hoş geldin.
Hoş geldin baba.
Hoş gördük.
Her gün daha yorgun geliyorsun.
Şu gelin hayırlısıyla gelse de kurtulsak. 10 deve yükü çeyiz getirdiler.
Oo! Zengin düğünü.
Baba, düğün hazırlıkları sürüyor mu hala? Yani kimse bir şey demedi mi?
Yo, kimse bir şey demedi. Ne diyecekler kızım? Öbür gün düğün. Herkes seferber oldu. Of, of hanım, of, öldüm bittim bugün.